Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 18 Mayıs 2021 duygu ve düşüncelerimle sizlerle beraberiz. Evet, dün ne dedim size? Dolandırıldık dedim. Bazı arkadaşlar da başlarından geçen şeyleri yazmışlar. Herkese geçmiş olsun. İnternet dolandırıcılığı diğer dolandırıcılıklara benzemiyor. Telefon dolandırıcılığını da denemişlerdi. Dün de yememiştim ama akşam internetten giydirdiler. Önemli değil. Bugünkü konumuz o değil. Bugünkü konumuz elimde tutmuş olduğum sigara ile alakalı bir şey. Bu benim şahsi gözlemim ama herkese de tavsiye ediyorum, gözlemlesin. Ne oluyor, ne bitiyor öğrensin. Bakın, sigara içenlerde koronanın yakalanma olasılığı çok düşük. Yakalananlar da çok hafif atlatıyor. Buna bir dikkat eder misiniz? Sizden ricam bunu bir araştırın. Mutlaka etrafınızda koronaya yakalanmış insanlar var. Sigara içenlerin hafif atlattığını görüyorum ben. Yani tanıdıklarımdan, arkadaşlardan, komşulardan, şuradan buradan aldığım bilgilere göre <clears throat> sigara içenler yani ayakta geçiriyor hafif semptomlarla. Ama içmeyenlerde daha ağır semptomlar gözüküyormuş. Yani içmeyen solunum makinesine bağlanmış tanıdığım da var. Onun için bunu bir araştırmanızı tavsiye ediyorum. Yani bu bir sigaranın faydası değil tabii ki de ama sigaradan dolayı koronanın ciğerlere yerleşmesi zor oluyor olabilir. O olabilir, bu olabilir. Gırtlağa, buruna yerleşmesi zor olabilir. O yüzden de yeterli etkiyi göstermiyor olabilir. Ben doktor değilim, bir şey değilim. Sadece gözlemimden bahsediyorum. Bunu bir araştırın. Çok önemli bir detay sevgili arkadaşlar. Bence kesinlikle araştırılması. Yani araştırın derken kitap defter araştırın değil. Ya etrafınızda koronayı hafif atlatan insanlarla konuşun. Bunlar sigara içiyorlar mı, içmiyorlar mı? Yani gözlemlerinizi bana da yazarsanız ben de memnun olurum ki ben hani sadece kendi etrafımda tanıdığım insanlarda görmüş olduğum için yanlış bir kanıya sahip olmayayım. Bu doğru mu değil mi? Birkaç kişiyle konuştum aslında. Tanıdığım, bildiğim. Onlar da aynı şeyi söylediler. Yani hiç dikkat etmedik ama öyle falan filan. Bu çok dikkat çekici bir durum. Nedeni ne olabilir merak ediyorum. Bakalım. Bugün 18 Mayıs, yarın 19 Mayıs. Yarınki videomuzda biliyorsunuz 50'lik rakı hediye ediyorum. Yarınki videomuza yorumlarınızı atmayı unutmayın. Ne kadar çok yorum atarsa insanlar, yani ne kadar çok kişi yorum atarsa benim için o kadar iyi, sizin için o kadar kötü, şansınız düşüyor. Yarın tekrardan açıklamasını yapacağız. Bu arada Chivas Regal'ımız Mardin'e doğru yola çıktı. Haberiniz olsun. Arkadaşımıza bugün gönderdim. Afiyet olsun diyeyim ona da. Yani bu da sadece içki içen insanları ilgilendiren bir mevzu. <coughs> Gördüğünüz gibi bugünkü mevzu hem sigara ve hem içki üzerine gibi oldu. İçki içmeyin, sigara içmeyin. Sigara sağlığa zararlı, bunu söylüyorum. Ben içiyorum, benim yaptığıma bakmayın. Propaganda gibi olmasın. Yani sigara içme propagandası gibi olmasın. Onun için yapmayın yani. Yaptığımı yapmayın, öyle söyleyeyim ben size. İçki bütün kötülüklerin anası ama ana gibi yarlı olmaz. Bunu da unutmayın tabii ki. Bugün yine uzattık programı. Hep dediğim gibi insanlar neyi hak ederlerse onu yaşarlar. Bu arada lütfen dikkat edin. Bu sigara mevzunu etrafınızda bir sorun, soruşturun. İşin aslı astarı nedir? Hep beraber bir araştırmayla ortaya çıkartmış olalım. Evet, neyi yaşıyorsanız onu yaşamaya devam edin.